Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezine, o müminler ki yu'tune verirler ma ate verdiklerini ve kulûbühüm veciletun kalpleri titreyerekten verirler. Ennehum onlar ila rabbihim raciun. Rablerine döneceklerini bildikleri için acaba verdiğimiz bu sadakalarımız, zikirlerimiz, efendim zekatlarımız kabul edilecek mi diye onun efendim korkusuyla Allah rızası için verirler demiş. Evet. Ulaiki yine o müminler ki yusariune yarışırlar fil hayrat, hayrat, hayırda yarışırlar ve hum leha o hayırda da sabikune öne geçerler, öne geçmeye çalışırlar. İşte burada Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Diyor ki Hazreti Ayşe'den nakledilmiş. Ey Allah'ın Resulü, bu ayette yani kalpler titreyerek verilen ayetinde efendim söz edilen, verdiklerini kalpler ürpererek veren kimseler, hırsızlık yapan, zina eden ve içki içip de Allah'tan korkan kimseler mi diye sordu. Peygamberimiz de hayır ey Ebu Bekir'in kızı, ey Sıddık'ın kızı, bunlar Allah'tan korkarak namaz kılan, oruç tutan ve zekat veren kimselerdir buyurmuş. Yani bu da korkaraktan yani işte Allah'ın karşısında mahcup olmamak için elinden geleni yapanlar demiş. Evet. Ve la nükellifü nefse. Biz bir nefsi mesul tutmayız. Mükellef tutmayız. İlla ancak vüs'aha, gücüyle. Biz ona ne imkanlar verdiysek onun gücüyle onu mesul tutarız. Veledeyna bizim yanımızda var kitabın bir kitap ki yendigu bil hakkı, hakkı konuşan kitap vardı. Yani amel, amel defterlerimiz ve hum onlar la yuzlumun, yuzlamun zulüm edilmez. Yani o müminlere efendim efendim ne diyelim o insanlar diyelim zulüm edilmez, evet. Bel bilakis kulubihim onların kalpleri vardır. Ne vardır? Fi kamaratin. Bir bulanıklık, bir efendim gafillik vardır. Efendim neden? Min haza bundan. Bundan derken Kur'an'dan. Yani onlar kalplerinde mesela e, tam inanmamaktadır öyle diyelim. Ve lehum gün onlar için vardır. Amel, amelleri vardır ki min dûnü bundan başka min zalike bundan başka hüm onlar leha o kötü amellerin ameli yapmaya da devam ederler bak. Şimdi müminlerden münafıklara döndü şimdi bu ayet. Hmm. Efendim onlar o yani daha başka kötü amellerinde yaparlar diyor. Hatta ta ki iza ehazna mütrafihim onların refah içinde yaşayanlarını işte diyelim ki günahları sebebiyle yakaladığımız zaman bir azab, azap sebebiyle izahım bir de bakmışsın ki onlar yecerune feryadı basarlar, çağırıp bağırırlar sanki efendim hiçbir şey yapmamış gibi, kendilerine suç yoklarmış, yokmuş gibi çağırıp bağırıp feryat ederler diyor. Allah Teala diyor ki la teceru liyemme, bugün feryat etmeyin. İnnekum siz minna bizden Allah tarafından la tunsaruna efendim yardım göremeyeceksiniz veya da yardım olunmayacaksınız.
Kat kânet muhakkak oldu ayet ayetlerimiz ne oldu? Tutla aleyküm size okunuyordu. Fekundüm siz oldunuz. Ala agabikum tenkisun. Siz de ökçelerin üzerine geri dönüp gittiniz. Nakasa işte bozaraktan efendim gittiniz. Daha öyle ki müstekbirine bihi o ayetlerimize efendim ne yaparaktan e, kibirlenerekten samiren tehcürü geceleri gece işte Darun Nedve'de toplanan yerde toplanıp o ayetlerimiz hani gece tuzak kurarken ondan ayrı tehcerun işte gece tuzak kurmak manasında ne yapıyordunuz? Ayetlerimizi tuzak kuruyordunuz. Efelem yettebberu o zaman onlar düşünmüyorlar mı? Düşünmediler mi? Ne? El kavle sözü yani söz Kur'an'ı em cahüm yoksa onlara geldi mi? Malem yeti gelmeyen abahım babalarına el evvel evvelki babalarına gelmeyen onlara bir bilgi belge mi geldi de onlar böyle konuşuyorlar? Öyle bir şey yok demiş evet. Em yoksa lem yarufu bilmiyorlar mı kim? Resul'e peygamberlerini bilip tanımıyorlar mı? Fehim onlar lehu o peygamber münkir inkar ediyorlar. Halbuki bildikleri halde peygamberi inkar ediyor evet. Em yoksa yegulne diyorlar mı? Bihi o peygamberde var cinnetün bir delilik mi var diyorlar. Bel bilakis cahüm bil hak halbuki o peygamber onlara hakkı getirdi. Ve ve ekseruhum efendim niye şey yapmıyor? Ekseruhum lil hakkı kâr. Onların çoğu hakkı kerih görüyorlar yani istemiyorlar, sevmiyorlar. Ve lev tebeal hakkı eğer hak tabi olsa ne ehvaihim onların heveslerine tabi olsa lefesededi semavatu vel arzı yer ve gök fesada uğrardı. Daha ve men fihinne ve içinde olanlar birlikte. Yani bütün yer gök fesada uğrardı. Bel bilakis eteynahum biz onlara getirdik bizikrihim zikirlerini getirdik. Yani Kur'an'ı onlara göndermekle onlara şeref şeref kazandırdık. Fehim onlar zikrihim. Burada şeref demiş. Yani şereflerinden ne yapıyor? Mevzun yüz çeviriyor. Yani Kur'an'a uyup okuyup onun amellerine ameline şeref kazanmak varsa ondan yüz çevirip, çevirip bu şerefte mahrum oluyor diyor. Evet. Em yoksa teselum sen ondan istiyor musun? Onlardan haracen bir işte vergi veyahut da bir ücret mi istiyorsun da? Feharacu rabbike hayrun. Halbuki senin Rabbin sana vereceği ücret sevap daha hayırlıdır. Ve hum onlar e, efendim ve huve o hayrur razıkın. Çünkü Allah Teala rızık verenin en hayırlısıdır. Dolayısıyla rızkı da veren odur, hayrı da veren odur. Ve inneke sen leted'uhum elbette onları çağırıyorsun ila sıratı müstakim. Dost doğru yola çağırıyorsun. Ve innellezine kimseler la inanmayan kimseler bile ahirete ahirete ani sırat o sıratla senin çağırdığın o doğru yoldan ne yapıyor? Lenakibine sapıp gidiyorlar da o yola gelip onlara nasip olmuyor diyelim. Evet. Sadakallahu lazım.